Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bayram tatili için Mersin'e geldik. Şimdi yavaş yavaş gezilerimize başlıyoruz. Çok fazla gezilecek yer var Mersin'de. Ama biz gezebileceğimiz kadarını gezip sizlere göstereceğiz. Şu an Kanlı Divane'deyiz. Kanlı Divane çok büyük bir alana yayılıyor. Şehirle ilgili bir sürü kalıntılar var. Yavaş yavaş anlatmaya başlıyorum. Şimdi girdik ama şöyle yavaş yavaş göstereyim. O kadar büyük bir alan ki gezmesi bayağı uzun sürüyor. Ve tabii ki Mersin sıcağı inanılmaz. Şurada bir obruk var. Buraya Kanlı Divane denmesinin sebebi bu taşların kırmızı rengi olması ve divane denmesinin sebebi burada divan toplantıları yapılıyormuş. O yüzden birleştirip Kanlı Divane yapmışlar. Oldukça iyi korunmuş aslında. Burası yıkılmış gözükse de. Şuradan bakalım. Kuleymiş. Hemen obruğun yanında bulunuyor. Şurası kocaman bir obruk. O kadar çok yapı var ki. Çoğu yıkılmış tabii ki ama. Mesela dört tane kilise varmış. Bunlar kiliseler. Şimdi bakalım. Şurada bir kapı var mesela. Ve bu kapılar Mersin'in çoğu yerinde ilginç bir şekilde at şekline benziyor.
Şöyle. Şimdi ben dikkatli bir şekilde buradan kilisenin içine gireyim. Yıkılmış olmasına rağmen her yerde çok büyük kalıntılar var. Ve ne olduğu belirgin bir şekilde belli oluyor. Tabii yürümek <laughs> biraz zor. Burada bir kapı. Gerçekten bu kadar zaman kalmış olması çok ilginç. Buralarda taşlar oyularak süslemeler de yapılmış. Şu tarafta da var. Burada da süslemeler devam ediyor. Kapılar yapılmış. Şehir böyle ilerliyor ama o kadar sıcak ki çok fazla ilerleyip gezemeyeceğiz. Büyük yapıları göstermeye çalışacağım. Şimdi bu şehir tabii ki çok uzun zamandır var olduğu için başka güncel çağımızda insanlar da burada yaşamış, barınmış. Çok yakın zamanda, yani bu kadar şiirler yazabilecek kadar yakın zamanda mezarlar mevcut. Çünkü burada yaşamış insanlar. Buranın içinde bir mezarlık da var yani. Eski de var, yeni de var. Buradan obruk görünüyor. Şimdi biraz yaklaşalım. Sürprizler var obruğun içinde. Şimdi obruğa geldik. Yavaş yavaş anlatalım. Burada zeytinyağı atölyeleri varmış. Bunu da tabii ki güncel bir şekilde göstermek için uyarlamışlar böyle bir sistem diye.
Bu obruk bayağı derin bir obruk. Ve obruğun içinde işlenmiş bir aile figürü var. Biraz yakınlaştırıp göstermeye çalışacağım. Burada obruğun bayağı bir dibine işlenmiş bir aile figürü var. O kadar geçmiş bir zamanda oralara inip bunları nasıl işlemişler bilmiyorum. Ama şimdi inmek istesek inemeyiz. Bayağı bir derin. Şöyle uzaklaştırıp burası şehir, burası obruk. Buradan mesafesi daha iyi anlaşılıyor. Burası yüzey, burası obruğun dibi. Tabii ki su ihtiyacı her zaman var olan bir şey olduğu için su kemerleri de var ve hala ayakta durabiliyorlar. Gerçekten güzel. Şuradan geçip bir bakalım. Bu arada mezarların arasından yürüyoruz. Buradan gidelim bakalım. Bu kadar yıkılmış olmasına rağmen bu kadar da güzel kalıntıları var. Tam olarak saklanabilmiş olsaydı kim bilir ne halde olurdu. Gerçekten çok güzel olurdu. Şuraya doğru bir çıkıp bakalım. Burada da zeytinyağı üretiliyormuş.
İşte bu taş renkleri yüzünden buraya kanlı deniyormuş. Gerçekten bu bölgede de bayağı bir yerde var böyle bir şey. Bu arada Mersin'e gelmeyi düşünenler için yazın bence gelinmemeli. Çok sıcak. Biraz daha ilkbahar, sonbahar gibi. Ve o zamanlarda da gayet sıcak oluyor ama yazın çekilecek gibi değil. Burası gayet iyi saklanmış. Buranın manzarası şu kabartmalara bakıyor. O burada bakan farklı bir açı. Yani o dönemde bunları düşünüp böyle süsler müsler yapmışlar. Şehrin ayakta kalan yerleri oldukça büyük ama yıkılmış yerleri de çok fazla. Yani şu an ne olduğunu anlayamadığım bir sürü yıkılmış yer var. Çok büyük bir alan. Gerçekten. Gezelim biraz daha. Burada da bir şey varmış, yıkılmış. Burada bir lahit var. Şimdi bunlarla ilgili bir şeyler anlatacağım. Burası üç ayak mezar anıtıymış. Böyle üç tane ayağı var. Tabii ki o yüzden üç ayak.
Bayağı bir şey var yanında, arkasında, önünde bayağı mezarlar var. Yani bunun içine giriliyor da girmeye gerek yok. Şurada da bir anıt var. Pardon, mezar var. Bu arada Mersin'de ne yenir diye bir video da yapmayı düşünüyorum. Bundan önce mi olur, sonra mı olur onu bilmiyorum. Onu da bir izlersiniz. Bu taraf geldiğimiz yer. Yukarı doğru çıkıyoruz. Her yerde yıkıntılar var. Gerçekten çok büyük bir yerleşim yeriymiş. Burası zeytinyağı atölyesi ve köy evi. Bayağı büyük bir alan bu da. Şimdi buranın en tepesinde öyle olaylı bir yer var ki. Burası Aba diye bir ablamızın mezarı. Burayla ilgili öyle şeyler söylemiş ki <laughs> inanılmaz gerçekten. Ablamızın işte mezarının ön yüzü bu. Şimdi burası buranın en tepe noktası olan yer. Burada Aba diye bir kraliçenin, oranın sahibinin mezarı var. Bu ablamız öyle bir lanet etmiş ki demiş ki buraya ben, kocam, çocuklarım ve torunumdan başka hiç kimse gömülmesin. Eğer bunları dikkate almayıp hala gömülüyorsanız sizin soyunuz kurusun, yok olsun. Bunları da dinlemiyorsanız, bu da size yetmiyorsa buraya gelen işte ne yaparsa yapsın cezaya çarptırılsın. Yılanlar, bilmem neler, canavarlar peşini bırakmasın.
Ve bizden sonra buraya gelen her kim olursa olsun bizim lafımızın üstüne laf söyleyemesin. Bunu değiştiremesin. O da değiştirmeye kalkarsa o da aynı şekilde lanetlensin demiş bu ablamız. Bilmiyorum. Aşağılara gömülenler olmuş ama. Onlar herhalde lanetli kişilerdir. Şuraları bir çekelim. Biz de bu mezara girdik diye lanetlenmeyiz inşallah. Aba ablamızın işte böyle yazıtı var. O da tam olarak burada. Yıkıntılar böyle devam ediyor. Buraları bu şehir kurulduktan, işte ilk kurucuları öldükten falan sonra buranın yerel halkı, Yörükler falan da yerleşmiş. Uzun süre yaşamışlar. O yüzden bazı yerleri biraz daha bakımlı gibi, bazı yerleri daha yıkık gibi. Öyle bir yer. Bir de zeytin ağaçları var. O yüzden zeytin atölyeleri var. Minik minik olmaya başlamış zeytinler. Peki bu ne? Tahmin edin. Keçi boynuzu ağacı. Hiç dalında keçi boynuzu görmüş müydünüz? Biz neredeyse bir buçuk saattir falan geziyoruz burayı. Hala bitmedi. Sağ tarafında, arka tarafında farklı manzaralar var. Ön tarafında farklı manzaralar var. Muhtemelen burada bu son Adana, Maraş depreminde de yıkılan şeyler olmuştur. Ama bu taraflara gelirseniz görmeniz gereken bir yer diye düşünüyorum. Zaten müze kart geçiyor. Bir tane müze kart alıp sadece Mersin'de gezseniz bile onun parası çok kat be kat çıkar. Benim buraya ikinci gelişim.
Evet, yavaş yavaş çıkışa doğru gidiyoruz. Şimdi biz Kanlı Divane'yi bitirdik. Buradan çıkalım. Sıradaki durağımız neresi olur artık bilmiyorum. Orada görüşürüz. Şimdi biz cennet cehennem obruklarına geldik. Aslında gelmeyecektik ama geldik. Cennete inmek için yaklaşık bir yirmi beş dakika falan merdiven iniyorsun. Çok yorucu. İndikten sonra bir mağara var. Güzel bir mağara aslında. Daha sonra oradan asansörle yukarı çıkılıyor. Çıkmak çok daha zor olur. Ama biz şu anda inmeyeceğiz cennete. Sadece cehennemi çekebileceğim.
Bir adım attın mı gider? Gel.
Başım dönüyor.
Ekin gel.
Baba gel, bir şey yok.
Şimdi burası cehen-, cehennem obruğu. Aşağı bakmak biraz zor. Bayağı zor gözüküyor dibi. Çok derin. Cehennem. Böyle. Cehennemin yolları çok rahat. Çok kolay gidebiliyorsun. İki dakikada yürüyorsun işte dümdüz yolu oradasın. Ama cennete gitmek için çok uzun süre yürüyorsun. Sürekli aşağı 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 aşağı. İşte orada bir tansiyon düşmesi bir şeyler oluyor. Isıdan, ısı düşmesi vesaire.
O yüzden aşağı inmeyeceğiz cennete. Daha önce inmiştik. Orada da işte küçük bir kilise var. Buradan aslında Astım Mağarası'na gidecektik ama kapalı, gittik. Giremedik. Cennet cehennem biletiyle birlikte Astım Mağarası'na da giriliyor. Ama müze kartla hepsine giriliyor. Cennet için dört yüz elli basamak iniliyor. Böyle de bu uyarı var. Şu anda çok sıcak olduğu için gerçekten inemeyeceğiz. Bu şekilde merdiven, sürekli aşağı iniyorsun. O yüzden çok yorucu. Sürekli aşağı inmekten de dizler bir süre sonra tutmuyor. Biz cennet cehennemden sonra Kız Kalesi'ne geldik ama bayram nedeniyle inanılmaz kalabalıktı. İstediğimiz gibi çekimler yapamadık. Küçük küçük görüntüler var. Şimdi Kızkalesi plajına geldik. Tabii ki çok kalabalık. Ama deniz pırıl pırıl, bu çok güzel. Mersin'deki mini gezilecekyerler turumuz burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.